Değerli dostlar, Tacik 4 militanın bir Kırgız'ın, 5 militan Tacik, bir Kırgız ve bazı bağlantılı Orta Asyalı karakterlerin oluşturduğu bir IŞİD çetesinin gerçekleştirmiş olduğu, geçen cumartesi günü gerçekleştirmiş olduğu Moskova'daki katliamda ölenlerin sayısı 144'e çıktı. Hep söyledim, ağır yaralı çok, 120'den fazla yaralı var. Orada ölümler devam ediyor. Ve genel eğilim Moskova'da bu olayı ne yapıp ne edip Ukrayna ve Amerika Birleşik Devletleri'nin sırtına yüklemek üzerine. En son ortaya çıkan açıklamalardan biri DAEŞ unsuru oldukları belirtilen radikalleşmiş Taciklerle Ukraynalı Nazi diye adlandırılan milliyetçi grupların arasındaki bir bağ sonucunda bu katliamın olduğu, belki Zelenski ve arkadaşlarının haberdar olmadıkları fakat Ukrayna'nın devlet yapısının içinde de ağırlık taşıyan aşırı milliyetçi Ukraynalı unsurların bu tür kontrol dışı saldırılara devam edebilecekleri yönünde bazı fantaziler oluşturuldu. Yani bir yerinden bu olayın Ukrayna'ya bağlanmasında bir kararlılık gösteriyor sonuç itibariyle Rusya. Nitekim Sergey Lavrov, Rusya Dışişleri Bakanı bu konuda nihayet bir konuşma yaptı. Biliyorsunuz daha önce Putin, Maria Zaharova ve diğerleri bu olayın Batı açısından nasıl şaibeli olduğunu ifade etmişlerdi. Lavrov diyor ki Batı sürekli bu saldırının IŞİD işi olduğunu savunuyor ve ısrarla bu olayda Kiev'in parmağı olmadığını söylüyor. Fakat biz bütün seçenekleri çok iyi değerlendirmek zorundayız. Doğru. Geniş çaplı araştırma bitmeden nihai kanaat bildirmeyeceğiz. Bu biraz ilk günlerdeki Ukrayna'yı doğrudan suçlamadan bir tık geriye adım ama bir tık. Hani yine suçlamaya devam ediyoruz ama nihai sonucu almadan nihai bildirimimizi yapmayacağız diyor. O zaman şunu anlıyoruz ki Putin, Maria Zaharova ve Dimitri Peskov'un son 4 gündür yapmakta oldukları açıklamalar esas olarak bir iddia.
İddia olarak. Çünkü araştırma bitmemiş. Araştırma bitmeden ben net kararımı da söylemeyeceğim diyorsa Sergey Lavrov, bugüne kadar Kremlin'den yapılan bu işin arkasında Ukrayna var, bu işin arkasında Amerika var lafları bir iddia. Ama yanlış bir iddia mı? Bence ya değil yani, çünkü sonuç itibariyle ilk günden beri söylüyorum. Adı DAEŞ dahi olsa veya PKK dahi olsa bir istihbarat grubunun bir devlet desteğinin olmadığı bir ortamda bir terör grubu bu ölçekte kümülatif, bu ölçekte bütünselci ve sonuç alan bir eylem gerçekleştirmesi çok ama çok zordur. Nitekim Lavrov devam ediyor. Hatta diyor, diplomatik misyonlarımızla batılı devletler temas kurup Ukrayna'yı suçlamaktan vazgeçin diyorlar. Bizim bu olayda durumumuz, konumumuz çok basit. Bu işte mantığımız çok basit. Kim kazançlı çıktı bu işte? Bu nedenle Ukrayna seçeneğini asla elemiyoruz diyor. Fakat bu arada ilginç gelişmeler de var. Daha önce bahsettim mi bilmiyorum. Mihail Hodorkovski diye bir eski oligark var. Bu Mihail Hodorkovski Putin'in yükseliş yıllarında Putin'in yanında Kremlin'in tam içinde yer alan zengin falan bir adam. Sonradan Putin'in ne kadar tehlikeli bir adam olduğunu ifade ederek eski lideriyle köprüleri önce attı. Sonra baktı ki başına Alexander Navalny'nin başına gelen gelecek o zamanlar. Ben de en iyisi kaçayım. Londra'ya kaçtı. Orada yaşıyor. Parası pulu olan bir adam. Fakat o bir muhalif oligark olarak <clears throat> çok özel bir iş yaptı. Rus devletinin içindeki muhalif bürokratlar üzerinden bir istihbarat ağı oluşturdu. Açık istihbarat. Yani kapalı değil. Bir açık istihbarat ağı oluşturdu. Yani esasında kimse o adamın o mevkide veya o ulaştığı belgelerde o adamın rejim muhalifi olduğunu bilmiyor. Onu bir sıradan bürokrat veya hatta rejimi destekleyen bir bürokrat gibi görüyor ama esasında o adam Hodorkovski ile çalışan bir adam. Ve bu çerçevede de yine açık istihbarat çerçevesinde Dossier Center, yani dosya merkezi diye bir merkez kurdu. Bir kurumlaştırma yaptı Londra'da merkezi.
Ve gerçekten dönemsel olarak bu grup Rusya'nın perde arkasında yaşanılan olayları çok iyi aktaran belge ve bilgilere ulaştı ve bütün dünyaya bunları çok net olarak aktardı. İşte bu grup son olarak katliamdan önce, birkaç gün önce IŞİD, üstelik de radikal Taciklerin yer alacağı bir IŞİD eyleminin Moskova'da olabileceğine dair Putin'in bilgilendirildiğinin belgesini buldu. Diyor ki en önemli unsur ilgili yazışma ve raporlarda IŞİD H'nin yani Horasan'ın Orta Asya'da özellikle Taciklerin radikalleşmesine neden olduğu da vurgulanıyor. Söz konusu grup eski rejim yanlısı falan Rusya Ulusal Güvenlik Konseyi'nin saldırıdan birkaç gün önce radikal Tacik unsurların kullanıldığı bir saldırı için uyarıldıkları kesinleşti rapora göre. Aslında Krokus konser salonunda meydana gelen saldırı öncesinde bir kaynak doğrudan Dossier Center'a bu alanda akan bilgileri aktarmıştı diyor. Yani biz diyor bu belgeleri, bilgileri bugün yayınlıyoruz ama bu saldırıdan önce bir kaynak bize bakın biz bütün istihbaratı oluşturduk, üst makamları bilgilendirdik, böyle bir saldırı olacak ama pek hareketlilik gözükmüyor diye bizi uyarmıştı diyor. Böyle de bir durum var. Ve İlya Ponomarev, sürgündeki muhalif bir karakter, akan bilgiler Rus liderliğinin kapasitesi, güvenliği ve zayıf çalışma metotlarını geniş ölçekte sorgulatacak kimlik taşıyor. Belgeler Putin'in çok sayıda uyarı aldığını gösteriyor diyor. Bu önemli bir iddia ve yalanlanmadı. En önemlisi bu. Yani Kremlin sözcüsü, ha adam Bey belki yarın yalanlarlar olabilir ama şu ana kadar bütün dünya medyasında, Amerikan, İngiliz, bütün dünya medyasında yer alan bu bilgi henüz Dimitri Peskov tarafından yalanlanmış değil. Hoşça kalın.